Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda biliyorsunuz rakamın öneminden bahsetmiştik. Rakamın ne olduğunu söylemiştik. Şimdi bunun üzerine sayı kümelerinden bahsedeceğiz bugün biraz size yine sayı kümelerinden. Şimdi sayı kümeleri deyince ilk aklımıza neler geliyor bir bakalım. Sayma sayıları var, doğal sayılar ve tam sayılar. Şimdi bunların hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Sorularda da size özellikle belirtecek. Mesela diyecek ki ABC bir sayma sayısıdır diyecek. Ya da diyecek ki ABC bir işte doğal sayıdır diyecek. XY bir tam sayıdır. O yüzden sana bunu söylediğinde nerede çalıştığını, yani hangi kümede çalıştığını iyi bilmen gerekiyor. Buraya yazdım arkadaşlar. Bakın sayma sayıları dediğimiz zaman sayma sayıları adı üstünde saymak için, yani biz saymaya neyle başlarız? Hani 1, 2, 3, 4 değil mi? Bu şekilde başlarız değil mi? İşte o yüzden sayma sayıları birden başlayıp nokta nokta 1, 2, 3, 4 şeklinde sonsuza kadar giden sayılar. Doğal sayılar dediğimizde ise doğal sayılar ne ile gösteriliyor? Natural numbers'tan geliyor arkadaşlar. Natural numbers buradan geliyor adı. Şöyle yazdım buraya. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor arkadaşlar. 0, 1, 2, 3 nokta nokta yine sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Daha sonra tam sayılar geliyor. Tam sayılar ise Z harfiyle gösteriliyor. Z eşittir. Şimdi burası önemli. Sıfırdan sonsuza kadar olan doğal sayılarda sıfırın sol tarafı, yani eksi 1, eksi 2, eksi 3 böyle böyle buradan da eksi sonsuza kadar gidiyor. Şimdi bunun negatif olan kısmı, yani şurası eksili olan kısmını biz Z eksiyle gösteriyoruz. Artılı olan kısmını ise Z artı ile gösteriyoruz. Dikkat ederseniz burası, yani artılı olan kısmı aslında sayma sayılarıyla aynı. Ama Z'nin üzerine artı ya da eksi konur ama N'nin üzerine eksi konmaz arkadaşlar. Tamam. Bir de burada ne var arkadaşlar? Bir de burada 0 var değil mi? Bir de burada sıfırımız var. 0 negatif de değildir, pozitif de değildir, nötrdür arkadaşlar. Z eksi yani negatif tam sayılar birleşim 0 yani nötr arkadaşlar. Birleşim Z artı yani pozitif tam sayılar bize neyi veriyor? Tam sayılar kümesini veriyor. Şimdi biz bunları ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bunları sayı doğrusu üzerinde gösteriyoruz. Sayı doğrusu üzerinde. Şu bizim neyimiz olsun? Sayı doğrumuz olsun. Sayı doğrusu çizerken bir yandan anlatayım böyle. Sayı doğrusu aslında insanoğlunun en önemli buluşlarından birisi. Çok önemli gerçekten. Ben bu sayı doğrusu üzerindeki her noktayı tek tek tanımlayabilirsem bu bana her şeyi ölçebilme ve hesaplayabilme gücü veriyor. Bu kısım önemli. Şimdi biz önce bir sayı sistemi tanımladık. Onluk sayı sistemi, rakamlar, değil mi? Sonra o rakamlarla sayı kümelerini tanımlamaya başladık. İşte 0, 1, 2, 3 değil mi? Böyle nereye doğru gidiyor arkadaşlar? Artı sonsuza doğru gidiyor.
Daha sonra eksi 1, eksi 2, eksi 3, nokta nokta nereye doğru gidiyor? Eksi sonsuza doğru gidiyor. Şimdi şöyle bir soru soracağım size. Şimdi mesela artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar bütün tam sayıları bu sayı doğrusuna yerleştirdiğim zaman, bütün tam sayıları yerleştirdiğim zaman bu sayı doğrusu tamamen dolmuş oluyor mu arkadaşlar? Olmuyor değil mi? Nereler boş kalıyor biliyor musunuz? Şuralar boş kalıyor bakın. Mesela şu aralar boş kalıyor. Bu aralar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Rasyonel ve irrasyonel sayılar. Bunu da bir dahaki dersimizde, bir dahaki videomuzda tekrar size böyle kısaca anlatmaya çalışacağım. Daha sonra da bütün bu bilgilerimizi örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Şimdilik bu videomuzda neyi öğrenmiş olduk böylece? Sayma sayıları, doğal sayılar ve tam sayıları öğrenmiş olduk. Ve bunun üzerini tamamen doldurduğum zaman bu bana her şeyi hesaplayabilme, her şeyi ölçebilme gücü veriyor. Önemli bir detay bizim için. Bu ayrıntıya dikkat etmenizi istiyorum. İyi çalışmalar.